Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar Brawl Stars kartları açacağız arkadaşlar. Çok şeyler aldık arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayalım. Şunu açalım. Uygar da Karaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba. Evet şu an Nehir açmaya çalışıyor. İster açamadıysan ben açayım istersen.
Olur. Olur, ben Karaman'ım.
Sen, sen tut. Evet ben açıyorum. Nehir açamamış bile. Ne yaptığı bile belli değil burada. Çünkü burada şurada küçük bir ah, bu bant çıkarsa her şey açılır. Evet hemen deniyoruz.
Hadi Uygar.
Neyse uğurlusun sen aç.
Oo, Kromet!
Kurt adam Leon. P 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 p.
Biz, biz artık kral olduk kardeş.
Evet arkadaşlar en son Seri Leon çıkarmıştık hatırladığınız gibi. Şimdi Kurt adam Leon geldi. Daha ikinci kart, daha ikinci birinci kartımızdan.
Açtık.
Çok güzel oldu.
Yine aynı.
Oo, neyse iyi, iyi. İki tane aynı şeyden.
Bazı da
Arkadaşlar aldığınızda hep
Uygar bazı bazımızı bazı da arkadaşlarımızı veririz değil mi?
evet arkadaşlarımıza çekiliş yaparız yine.
Evet, bazı da arkadaşlarımıza götürüp veririz.
Arkadaşlar çekilişi de şey e, bu da yarın açıklayacağız. Yarın e, öğrendik ama yarın açıklayacağız. Yarın yine pusuda olun.
Evet, yarın.
Yarın e, kime göndereceğimizi açıklayacağım.
Aa, açıyorum. Şu bantı kaldı.
Hadi Nehir ya. Bir açmamız neredeyse iki dakika alıyor. Ha, tamam hadi aç. Ne çıkar ne çıkar. Hadi üç tane aynı şey çıkmasın ya ne olur. Gizemli gibi gördüm ben orada. Daha değişik bir şey var. Altın barley.
Güzel.
İyi bu bizde yoktu altın böyle ama e, normal El Primo vardı. Altın barley bize gerçek hayatta var.
Güzel.
Almıştık kostüm olarak değil mi Nehir?
Evet.
Almıştık. yirmi, otuz elması satılıyor oyunda.
Bunun bunun açılışı yok ki. Tam bu.
Ee, Kurt Adam Leon arkadaşlar şey e, bu kostüm e, kaç liraydı? Kaç şey al elması satılıyordu? yetmiş dokuz mu seksen mi öyle bir şey. Ucuz yani o da. Ucuzdu.
Rosa ve Nani.
Aa bu o ne lan?
O ne?
Lunar Sprout. Bak bu yeni geldi. Bak bunu hiç çıkarmamıştık biz. Lunar Sprout. Bak gösterelim.
Güzel.
Lunar Sprout. Şöyle güzel gözüküyor.
Arkadaşlar Uygar gösterdi.
Evet, ben de bir tane açayım o sıra.
Tamam ben tutayım o zaman.
Hmm, dur.
Kendime ver.
Birazcık da ben açayım, olur mu?
Tamam. Ee, sen iki kere aç, ben de iki kere, tamam mı?
Ee, şimdi bence artık şuradan hep aynı şeyler gelmez.
At bir tane.
Uy, kurt adam Leon yine.
Neyse onları da başka arkadaşlarımıza veririz. Al.
Dur açalım, açalım, açalım.
Karaman.
Arkadaşlar üç tane oldu ya. Size kurt adam Leon'a diye edeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
iki tane oldu. Ha.
Like atarsanız o zaman kurtla atan Leon'u vereceğiz. Ya da şu Sprout veririz.
Ee, arkadaşlar belki şunlardan fazla fazla çıkarsa şu an üç tane var. Yani şu an çekiliş olarak ve kaç tane çıkarsa size o kadar. Ee, ya bakalım kaç tane çıkacak da videonun sonunda bu konuları konuşalım. Mesela şey e, bu kurt adam Leon'dan üç, dört, beş, altı kere falan çıkarsa altı kişiye şey yapacağız.
Bu yanını açar mısın?
Ondan veririz.
Açtıktan sonra bana ver, tamam mı?
Ama Nehir ben açayım bence ya. Artık yani böyle ikide bir kameramanlık değişikliği yapacaksak olmaz böyle.
Yine aynı.
Ne? Ha arkadaşlar çekiliş çekiliş yapacağımız şeyler artıyor bak. dört dört tane oldu şu an. Yani e, yani dört tane ya da beş altı tane çıkarsa altı kişiye falan böyle yani şey Leon vereceğiz. Bu güzel olabilir.
Hı hı.
Tabii benim takipçim çok yok ya. Yani çekiliş yapsam da kimse katılmıyor zaten.
Yine.
Oo, beş oldu, beş oldu, beş oldu. Vallahi çekilişe katılın isterim. Abone olun, like atın, bir daha altına kurt adam Leon istiyorum yazın.
Arkadaşlar.
Ee, onlar kimse
Arkadaşlar enlerden de iki üç tane çıksak.
onlar kimse e, şey e, böyle e, evimize gelsinler.
Yine aynısı biliyorum.
Onları sizin evinize kargo olarak göndereceğiz. Bence değil aynısı. İki de aynı çıkmaz. Korsan Poco geldi.
Ama bu da yeni geldi.
Evet, bu da daha hiç yoktu bizde. E, bizim de koleksiyonumuz vardı arkadaşlar. Bir ara göstereceğim bakın. Korsan Poco. Evet, bu da yeni geldi. Korsanlar sezonunda belki çıkardı ama e, biz tabii Brawl Stars kartlarından daha yeni yeni haberimiz oluyor değil mi Nehir?
Evet.
Ee, en son öğrendiğimizde bir yıl falan oldu da öğrendiğimizde.
Şu an e, koleksiyonumuz bitmek üzere, az kaldı. Oh!
Oo.
Belle! Belle!
Burak!
Belle!
Burak!
Belle! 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 Kromatikle bitiriyoruz.
Burak!
Belle!
Ya Burak'a bak.
Belle! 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 Abi kaç vuruyorsun? beş bin iki yüz.
Baksana.
Bro, bak bu da yeni kostüm ama ben Belle'ye çıldırdım.
Evet.
O ne? Abi bizde Lou var. Sonra Albay Raf, Belle, Surge. İki tane kaldı.
Bu da ne?
Bir tane ne ya gerçekten? Bir tanesi eş, bir tanesi de Baz. Eş Baz, e, evet eş ve Baz kaldı iki tane.
Eş ve bas.
Evet onlar da bu sezonda yok galiba diyebiliyoruz Baz ama Baz hangi sezon gelecek gerçekten ya?
No!
Salile. Ama
Abi!
niye ne çıldırıyorum?
Bu ne ya?
Bu ne? Bak bu yeni geldi. Bir de e, Astra'dan bize bu vardı. Ama Sally Leon bir daha geldi.
Evet ama arkadaşlar Sevili onu biriktirirse size de vereceğiz.
Evet Sally Leon bizden iki tane var. Beş tane var bize. Sally Leon yine bayağı fazla var. Yine Sally Leon'lar akıyor bize.
Hı hı. Evet.
Karlar. Kurt Adam Leon. Çekilişimiz artıyor artıyor. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Ben çekilişe katıldım derim yani. altı tane yani seli.
Arkadaşlar, arkadaşlarımız izliyorsa size vereceğiz arkadaşlar.
E, manzara çok güzel değil mi?
Ama
<laughs> Apartman manzarası. Tabii daha zengin olamadık. Öhö. Arkadaşlar like atın da zengin olun bakın. Like atarsanız ilk yapacağım iş Brawl Stars'a gidip direkt üç yüz altmış taş, iki bin taş çekeceğim.
bu yerde bir tane çeksin arkadaşlar.
Ah. Evet. Bak kart. Bak ben uğurluyumdur ha bak. Uğurlu eller. Bel iki oldu. Bir tane daha açayım Nehir. Bu kartları da ben bitireyim olur mu?
Hayır.
Ne olur ama of ya.
Son, son aç. Tam son.
Of Nehir ya. Ama bunları bitireyim bari.
Son aç. Neden?
Zaten az kalsın, kaç tane kart açtın ya. Olmaz mı? Olur.
Kurt Adam Leon.
Evet. Ee, bir de Atomic El Primo geldi. Bunlardan da bayağı aktı bize. Yine Belle. Yine Belle.
Al.
Ah tamam. Üç daha Belle'miz oldu. Yine belki çekiliş yaparız Belle'nin de.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi Nehir. Aç. Kaç tane kaldı kartlarımızdan?
bir, iki.
Allah.
bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar böyle böyle çekmem biraz kötü oluyor. Evet biliyorum. Ama e, sonra tekrar e, bunu da düzelteceğiz. Bu da kötü bir şey.
Arkadaşlar sadece sadece değişiyoruz da o yüzden.
Bakın bu kadar. Yani her açtığınızda yani sadece beş tane alsanız.
Oo! Oo!
O ne? Dur dur. Lan.
Mort!
O ne lan? O ne lan?
Dur, dur, dur. Mortis! Mortis!
Arkadaşlar futbolcu geldi. Futbolcu yok. Futbolcu, futbolcu. Ama ne, ben Mortis'e çıldırdım.
İki tane.
Mortis çok güzel ya. Kostümüne bayıldım ben o kostümüne.
Evet. E, biraz daha bunlardan gelirse arkadaşlar.
Abi futbolcu ya. Futbolcu Colt yazmışlar bir de. Ama bunun aslında adı var e, oyunda. Bir keresinde gelmişti hatta, futbolcular sezonuna özel gelmişti. Hani P S G Shelly de yanındaydı. Yine Lunar Sprout geldi ve arkasından direkt Rosa geliyor.
Güzel.
Ve kartlar abi futbolcu Colt abi ya. Biraz ö- özen gösterin ya.
Evet arkadaşlar.
Ben futbolcu Colt yazmışlar. Bakın görebiliyorsanız şöyle güzel tutarsam. Evet, futbolcu Colt.
Bak. Bir de bir de şöyle.
Kurt adam Leonlarımızdan artıyor.
Bir daha.
Bir de şöyle bir şey geldi. Bunun adı neymiş bakıyoruz. Sahilde Mortis sahilde geldi. Ve üç kartımız kaldı. Azalıyor. Ve buradaki neydi? Şuradaki şuradaki. O da mı kurt adam Leon'du? Aa, belmiş. Bir sürü belimiz oldu ya. Bir iki bel var şu an. Ee, bayağı bir Leon'umuz çıktı artık. Biz Crow bekliyoruz. Ya Crow var ama onu da arkadaşlar şansımızı kostümlü hali beyaz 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 Crow var.
Crow var zaten. Kostümünü bekliyoruz. Kostümünü.
Bir de ne var ki beyaz Crow sonra? Bir de altın Mecha Crow onlar var yani.
Bunlar çıkabilir. Yine.
Bunlar Sprout artık ümidimiz tükendi. Bunlar Sprout'tan üç tane çıktı.
Evet.
Umut yok.
Evet arkadaşlar.
Evet. iki bel. Sonra kaç ko şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Leon çıktı.
Arkadaşlar birazcık ses Arkadaşlar birazcık ses duyulabiliyor ama ya ben o sesleri ben yapıyorum.
Bugün Leonlar akıyor.
Yine
Atomik El Primo. Evet, bu da çok pahalı bu.
son son arkadaşlar.
O pahalı, değerini bilin.
Evet son arkadaşlar.
Bir futbolcu koltuğuyla çok komik ha.
Son.
Aslında bu ne takımıymış? Borussia Dortmund herhalde. <laughs>
E, şimdi son arkadaşlar. Bu sesleri ben yapıyorum.
Evet, son kart. Hadi be, hadi be Crow. Hadi be Spike. Spike geldi de kostümünü istiyoruz. Karanlık Lord Spike'ı bekliyoruz. Ben en istediğim kostüm.
Benim de.
Ya bir de Amber, Amber, Van de Beek Amber var ya, değil mi?
Emir'in kostümü de var.
Evet, Amber gerçek gerçeği bir çıksaydı. Evet, Leonlar aktı bu yıl.
Evet arkadaşlar size vereceğiz arkadaşlar. O, o sesleri ben yaptım tabii ki.
Hmm.
Artık bırakıyorum o sesleri. Yine aynısı.
Aa, futbolcu Colt ve Mortis. Ve
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uygar sen de söyle.
arkadaşlar şimdi ben size hemen neler çıkarttığımızı gösteriyorum. Bir altı tane bak gerçek diyoruz. Bak burada üç tane var Leon'lardan. Bir de ekstradan nerede var? Bir de şurada kurt adam Leon. Bir de şurada kurt adam Leon.
Bir de şurada.
Yani bir de oradaki kurt adam Leon ve burada altı tane kurt adam Leon var. Ve bu alt burada
Burada kaç tane Primo? Bir Primo, iki Primo, ma,
üç El Primo da var. Normal El Primo, bir de Romal El Primo'muz var.
dört Primo,
Bir de ekstradan bir sürü bellemiz oldu değil mi?
iki kere.
Bakın bel bir.
Kaç tane rozamız var?
Bir tane daha bellemiz vardı. Bir, bir, bir tane daha bellemiz vardı. O nerede? Ne diğer bel nerede? Bir sürü bel vardı. Ah, şuradaki bel bir de. Burada burada bel var.
Bir de şöyle bir Poco var.
Evet, o da yeni çıktı, daha yeni.
Evet şöyle.
Evet, bu da bel. E, iki bel oldu. İki bel. Bakın iki bel oldu. Bir de üçüncü belimiz var. Bu da üçüncü bel oldu. Üçüncü bel bakın böyle oldu. Bakın üç tane bel. Bir de üç tane gizemli, üç tane gizemli savaşçı.
Bakın.
Mortis bizde hiç yoktu. Ee, bayağı bir e, Lunar Sprout oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, Nehir'in şu delirmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bye bye.
Görüşürüz.